Okuma yazma öğrenmek bizim yeni bilgiler öğrenmemizi ve keşfetmemizi sağlar. Hayat boyu maceramız devam ederken hayallerimizin peşinden gideceğimiz bize o büyük kapıyı aralar. Sizler de okuma yazmaya hazır mısınız? Okuma yazmaya hazır olan çocuklar için kısa bir masal. Demir okuma yazmayı öğreniyor. Bir varmış, bir yokmuş. Küçük bir kasabada Demir adında meraklı ve zeki bir çocuk yaşarmış. Demir her gün okula gider ve öğretmenin anlattıklarını büyük bir ilgiyle dinlermiş. Ancak en çok merak ettiği şey okuma yazma öğrenmekmiş. Kitapların içinde saklı olan hikayeleri kendi başına keşfetmek istiyormuş. Bir gün öğretmeni Demir'e bir sürpriz yapmış. Ona rengarenk resimlerle dolu bir okuma kitabı vermiş. Kitabın içinde büyük harflerle yazılmış kısa kelimeler varmış. Öğretmeni, "Demir, bugün seninle harflerin büyülü dünyasına adım atacağız" demiş. Demir önce A harfiyle başlamış. Öğretmeni A harfiyle armut, ağaç ve anne başlar diyerek harfleri ona tek tek öğretmiş. Demir harflerin şekillerini çizerken çok eğlenmiş ve her harfi öğrendiğinde küçük bir hikaye dinlemiş. Mesela B harfini öğrenirken babasıyla parka gittikleri bir hikaye anlatılmış. Günler geçtikçe Demir harfleri ve kelimeleri birleştirerek okumayı sökmeye başlamış. Bir sabah kahvaltı ederken önündeki süt kutusunun üzerinde yazanları okuduğunu fark etmiş. Süt. Büyük bir heyecanla annesine koşarak "Anne bak, bunu ben okudum" demiş. Annesi de Demir'i kucaklayarak "Aferin oğlum, sen artık okumayı öğreniyorsun" demiş. Demir'in okuma sevgisi her geçen gün artmış. Artık hikaye kitaplarını kendi başına okuyabiliyor ve hatta arkadaşlarına yeni öğrendiği kelimelerle hikayeler uydurabiliyormuş. Okuma yazma öğrenmenin kapılarını açtığı bu yepyeni dünya Demir için en büyük macera olmuş. Ve böylece Demir'in okuma serüveni devam etmiş. Şimdi yeni kitaplar keşfetmenin ve kendi hikayelerini yazmanın heyecanıyla doluymuş. Gökkuşağı gibi rengarenk bir dünya onu bekliyormuş. Bu masal da böylece bitmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı dinleyene, biri bu masalı anlatana, biri de bu masalı yazana. Sizler de Demir gibi bir masalın kahramanı olmak istiyorsanız isminizi videoya yorum olarak bırakabilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar. Bir sonraki masalda görüşmek üzere.